Evet değerli Taha Emlak izleyiciler, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz? Ormanın içerisinde çok güzel bir yerdeyiz. Gönen'e 15 kilometre mesafede, köye 2-3 kilometre mesafede ama bu yol üzerinde birkaç tane böyle bağ evleri falan yapılmış. Güzel bir yerdeyiz, dümdüz bir yerdeyiz, suyun bol olduğu yerdeyiz. Zaten birazdan şelaleye de gideceğiz. Burada çeşme de var. Yol boyunda 5-6 tane çeşme var. Su bol, hiç sıkıntı yok. Şimdi yerimiz burası, dümdüz bir yer. Yerin içine doğru giriyorum. Drone görüntüsünde göreceksiniz. Gerçekten herkesin istediği bir yer. Bura ne Kemal, yanmış gübre mi?
Aynen. Leonardo
Yer burası arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz ağaçlarla çevrili, alt taraf hemen dere. Bakın yan tarafı sadece bir tane yan tarafta tarla var ekili. Bir de üst tarafta var. Başka hiç tarla yok bu bölgede. Kuş seslerinin içerisinde böyle kestane ağaçlarının içerisinde burada özellikle Alacoluğun fasulyesi güzel, kestanesi çok. Tapuda bahçe geçiyor. Bu da size ayrı bir şey kazandırır. Yani 10 numara 5 yıldız bir yer, 7200 metrekare. 5 dönüm üzeri olduğu için ev yapabilirsiniz. Ruhsat alabilirsiniz. Meyvecilik yaparak, meyve ekerek. Zaten tapuda da bahçe yazıyor. Bunun da bir şeyi vardır tahmin ediyorum. Bakın hemen alt tarafta bir dere var. Dere yaz kış akıyor. 200 metre üst tarafta da bir tane şelale varmış. Yaz kış akıyormuş. Şelaleye de gideceğim. Şelalenin de resimlerini çekeceğim. Bakın su sesini duyabiliyorsunuz.
100 metre yola cephesi var abi.
100 metre yola cephesi var diyor Barış. Resmi kadastro yoluna. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar, bakın. Şöyle biraz daha devam edeceğim. Şu karşı manzarayı da göstereceğim.
Rakım 350.
Rakım 350 burada. Zaten 500-600 metre ileride drone görüntüsünde belki görmüş olabilirsiniz. 4-5 tane ev yaptılar. Daha önce yapmışlardı. İmar barışından falan faydalandılar. Elektrik getirdiler. Bakın yerin içinde de su otları var. Böyle bol su otları var. Yani yerin içinde de su çıkarabilirsiniz ama ona hiç gerek yok. Yerin hafif böyle şuraları şöyle %3, %4 gibi meyilli aşağı doğru yani. Yerimiz buralar düz. Konum itibariyle çok güzel bir yerdeyiz. Gerçekten herkesin aradığı bir yer. Ormanın içerisinde sessiz sakin. Sadece kuş seslerinin olduğu bir yerdeyiz. Şurada duracağım. Burada çekimi bitireceğim arkadaşlar. Bakın şu ağaçlar, gördüğünüz ağaçlar sınırlarımız. Oradan da zaten yan taraftaki tarla ekili bir tarla. Manzara bu. Barış tut şimdi. Bakın arkadaşlar bunlar su otları. Her tarafta su bol. Zaten gelirken 4-5 tane çeşme vardı. Şöyle gel Barış şey.
Güneşi kaçırmayalım.
Manzarayı şöyle bir göster Barış. Bakın manzara bu.
Doğanın içinde.
Gönen'deki köylerde muhtara da sordum. Ormanı en fazla, arazisi az olan en büyük köy burası yani şey olarak. Ormanı çok en fazlaymış bu köyün. Vallahi ne diyeyim ya. Yer 10 numara bir yer. Su var, dere var, düz. Resmi kadastro yolu var. 5 dönüm üzeri ormana cephe. Şu sesleri dinleyin. Bunlar yapay değil arkadaşlar. Toprağı kumsal, fil toprak. Şimdi şelaleye doğru gideceğiz. Buranın çekimini arazinin içinde bitirdik. Yan tarafa yulaf ekmişler. Burası ekilmemiş. Doğanın içerisinde bu kuş seslerinde çok güzel burada arıcılık olur, meyvecilik olur. Aromatik bitkiler ekilebilir. Çünkü çok tarım ilacı yok burada. Hatta hiç yok denecek kadar az. Çünkü bölgede tarım arazisi yok. Dediğim gibi arkadaşlar burayı kaçırmayın. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Halim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bizi Instagram Taha Emlak kanalından, YouTube Taha Emlak kanalından takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, biraz önce tanıtımını yaptığımız 7200 metrenin Rakım olarak 40 metre daha yükseğe. Yani buradan su koşarak oraya gider. 150 metre. Buraya bir tane hortum koyacaksınız. Oraya iki tane 20 tonluk tanker. Hiç su aramaya da gerek yok. Şimdi ver bakalım Barış. Hazır şelalesi var. Ha, yere buraya kadar da rahatla araçla geliniyor. Yolunda hiçbir sorun yok. Daha önce belediye buradan malzeme almış çünkü. Yolu yapmış. Bakın arkadaşlar. Burayı kaçıranın aklı yok derim. Şuraya hortumu koyacaksınız. Aşağıya 20 tonluk iki tane şey. Su tankeri. Manzara bu.
Anlatmaya gerek yok.
Ha, anlatmaya gerek yok.
Görüyorsun.
Görüyorsunuz su buradan koşarak gider oraya. Koşarak. Durduramazsınız. Siz buradan boruyu taktığınız anda yetişemezsiniz arabayla. Yer burası. Su tarla orası, su burada. Zaten yanında çeşme de var. Yanında dere. Bu su da yanından geçiyor. Dere. Yaz kış akıyor. Şu anda burada üşüdüm. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.